Efendim, İspanya'da bir kayak merkezinde telesiyej tatilcilerin üzerine düştü. Korkunç olayda on yedisi ağır otuz kişi yaralandı. Kaza nedeniyle telesiyejlerde mahsur kalan seksen kayakçı da teker teker nefes kesen bir operasyonla kurtarıldı.
Kimilerine merdivenle ulaştılar, kimilerine halatla. Teleferikte mahsur kalanları kurtarmak için helikopterler havalandı. Ekipler adeta zamanla yarıştı. İspanya'da kayak merkezinde telesiyej kayakçıların arasına düştü. on yedisi ağır, otuz kişi yaralandı. Hafta sonu için kayak merkezini dolduranlar büyük şok yaşadı. İspanya'nın kuzeyindeki Huesca kentine bağlı Astun Kayak Merkezi'nde telesiyej kazası yaşandı. Kayakçılar arasında popüler olan merkez kalabalıktı. İddiaya göre korkunç olay bir kablo arızası nedeniyle yaşandı. Arızanın sebebi bilinmiyor ancak o anlarda bir telesiyej kayakçıların arasına düştü. Yaklaşık seksen kayakçı havada mahsur kaldı. Kayakçıları kurtarmak ve yaralıları çevredeki hastanelere nakletmek için bölgede çok sayıda helikopter de görev yaptı.
El único líder, el hombre, está ahí en la silla, tranquilo.
Ekipler mahsur kalanları güvenli bir şekilde indirmeyi başardı ama olayda on yedi kişi ağır yaralandı.